Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Şahin. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün aplikasyondan video çekmeyeceğim. Çünkü kendi telefon kameramdan çekeceğim. Çünkü buranın kamerası daha iyi. Çok güzel bir parkımız var. Gerçekten bu kamera 32 megapiksel ama hani gerçekten gün ışığı olduğu zaman muazzam çekimler yapabiliyorsunuz. Hani böyle ton olarak çok çok iyi bir şekilde size yanıt veriyor açıkçası. Ve bugün bizim parkı biraz gezeceğiz. Park derken de <laughs> küçük bir parkımız var işte. Oraya geziyoruz böyle. Güzel çam ağaçları falan var. Bak, spor aletleri var. <laughs> Her parkta olduğu gibi. Eskiden böyle şeyler yoktu arkadaşlar. İşte spor aletleridir falandır fistan. Bunlar yoktu. Neyse. Bugün Malatya'da deprem olmuş. Gerçekten Allah hepimizi korusun. Çok üzgünüm. Püsürge'de hani can ve mal kaybı olmamıştır umarım. 5.2 şiddetinde bir deprem gerçekleşti. Ben hissetmedim. Ben dışarıdaydım. Ablamları aradım. Ablamlara sordum. Dedim siz hissettiniz mi? Onlar da bir ses soluk çıkartmadı. Ve bir sahası var bizim parkın. Mahalle parkımız arkadaşlar. Artık aplikasyondan video çekmeyeceğim. Çünkü aplikasyondan çekince çok iğrenç bir görüntüde detay bir şekilde görüntüyü veriyor ve kötü veriyor. Ve gerçekten açık bir şekilde kalitesi düşüyor. Neyse arkadaşlar işte kötü bir 2020 yılı geçirdik. 2021 yılı benim için iyiydi. Ama 2022 yılı benim için kötü başladı. Çünkü başlar başlamaz 28 Ocak'ta ben yine korona oldum. Annem sayesinde, annem bulaştırdı. Ya bir an önce şu illetin bitmesi dileğimle. Şu an sokak boş. Sokak boş olduğu için ben rahat bir şekilde maske takmıyorum. Burada bizim işte mahallenin sokakları böyle güzel. Çok da böyle oturduğum yerleri göstermiyorum. Düşman çok. Yani gerçekten hani böyle yerimiz yurdumuz belli olsun diye yaptığım bir şey değil. Neyse, velhasıl kelam işte artık o uygulamayı kullanmayacağım. Çünkü o uygulamadan çekince kamera mükemmel derecede kötü çekiyor. Yani 720p çekiyor ama bu telefon kamerası 32 megapiksel, yani 4K video çekiyor. 4K demek müthiş bir görüntü grafiği demek. Ha, şu an ben 60 FPS yani Full HD çekiyorum ama bunun Full HD'si bile kamera çözünürlüğü sayesinde çok çok yukarı <laughs> derecede bir kamera. Neyse, yaz geldi artık. Çok güzel bir tişörtüm var. Böyle Joker. Bunun gibi birkaç tişörtüm daha var. Seviyorum böyle aykırı tişörtleri. Bugün yolda yürürken hep böyle herkes sakalıma bakıp çok güzel sakalım var deyip durdu. O yüzden <laughs> mutluyum diyebilirim.
Taksici adam da ilginç ilginç bana bakıyor. Sanki onu çekiyorum. Ya işte Malatya'da böyle bu tuhaf insanlar olmasa var ya, Malatya çok güzel memleket. Malatya insanlarına bir problem var. Kimseye kimseye tahammülü, kimseye kimseye şeyi yok yani böyle. Dayanma gücü yok açık bir şekilde. Velhasıl kelam umarım bir an önce bütün insanlar düzelir. Hep bir kontrolcülük, hep bir kontrolcülük anlamadım. Neyse şöyle işte göstereyim. Geziyorum sokak sokak. Ya bu videoları çekiyorum, insanlar hani mutlu olsun. Vlog işte, insanlar bir insanı tanısın. Bir insan hakkında bilgi edinsin, fikir edinsin. Güzel bir şey aslında. Ara sıra bit pazarlarına gittiğimi biliyorsunuz zaten. Bit pazarına gitme sebebim de samimiyet, yoksulluk, garibanlık. Halinize şükür. Bakın yazın gelmesi şu kuşların cıvıltısı. Burası eskiden şeyhin eviydi. Bir şeyh yaşıyordu. O adam bu hayattan gitti. Biz çocukken gelip burada zikir çekerdik. Rahmetli kardeşimle sabahlara kadar burada kalırdık. Hatta burada yatak yapıp uyuyorduk yani. Hani gerçekten zikir çekip işte yatsı namazından sonra burada kalıp Allah'ın evi diye herkes sabaha kadar kalıyordu. Sabah kalkıp kahvaltı yapıyorduk. Herkes hizmet ediyordu, ibadet ediyordu falan. Çok ibadetkar bir yerdi burası eskiden. İşte o adam öldükten sonra şahıslar girdi herhalde o evlere falan. Böyle bir büyük bir malikane gibi burası. Size dışarıdan göstereyim. Yani normalde dediğim gibi burada bir şeyhin evi vardı. Yani halen şeyhin evi de yani işte içi çok genişti. Böyle biz insanlar hep toplanırdı burada. Teravih namazı kılardı. Yani ibadethane gibi düşünün. Bir ibadethane gibi. Bakın bu evlerin hepsinde insanlar şu an yaşıyor ama biz işte o zamanlar herkes zikir çekiyordu böyle. Namaz kılıyorduk sabah. Ya çocuktuk daha bundan kaç yıl önce biliyor musunuz? 25 yıl önceden bahsediyorum. Yani biz çocukken geliyorduk. 6-7 yaşlarında burada zikir çekiyorduk işte falan. İbadet ediyorduk. Öyle bir yerdi yani. Tabii ki eskiden insanlar din konusunda daha böyle aslında sıkı fıkı durumlar vardı. Böyle insanlar biraz daha tutucuydu açıkçası. Yani teknoloji geliştikçe insanlar <laughs> birazcık raydan ve zıvanadan çıktı ister istemez. Ya bu bir gerçek arkadaşlar. Yani teknoloji geliştikçe insanlardaki <coughs> Hayata bakış açısı ve değişim gözle görülür farklı. Çünkü kadınlara bakıyorsunuz çok cool'lar. Niye? Bir kadına 7500 tane erkek yazıyor. Anladınız mı? Gerçekten yani öyle. Ben kimseye yazmıyorum. Hiç kimseye mesaj atmıyorum. Ya bana mesaj atana bile cevap vermiyorum neredeyse. O kadar kaliteli bir insan. Ya benim de tabii dünyevi isteklerim, ihtiyaçlarım, arzularım var ama bunları bir şekilde kendi çapımda karşılamaya çalışıyorum. Ya bu ayıp bir şey değil. Allah bu duyguyu vermiş sonuçta. Allah bu olguyu vermiş. Yani yaşamamızı istemeseydi Allah herhalde bu duyguyu vermez. Eskiden derlerdi ki işte helalinle yaşayacaksın her şeyi, helalinle evleneceksin gibi hurafeler vardı. Ulan şimdi 18'ine geliyor hanımefendiler. Ya görmedikleri internette alakalı her şeyi yaşıyorlar, görüyorlar. Bizzat deneyim ediyorlar. Ama biz erkekler öyle değil. Yani biz erkekler her an her şeyi deneyim edemiyoruz. Her an her şeyi yaşayamıyoruz açık bir şekilde. O yüzden herkesin hakkında hayırlı insanlar dilerim. Gerçekten ben 34 yaşındayım. Bugüne kadar bir kere aşık oldum. Ondan başka da hep yalan aşklar yaşadım. Hep dolan, yapmacık, sahte. Gerçekten insanlıktan nasibini almamış ilişkiler yaşadım. Umuyorum ki bu saatten sonra belki biri kalbime dokunur, aşık olurum da evlenirim. Keşke biri bana bunu yaşatsa da hani aşık olsam da kendimi yaşayabilsem, evlensem. İsterim tabii ki bunu. Çok isterim ama artık yani <laughs> aşk yani artık manavdan elma alır gibi ucuzlaştırıldı gerçekten. Tek temennim bu arkadaşlar. Belki bir gün bu hayattan gideceğim. Bu videolar kalacak burada. Hepimiz gideceğiz. Zaten bu dünyaya kimse kazık çakmaya gelmedi ama yani ne zaman gideceğimizi bilmediğimiz için bu videolar YouTube'da şey. <laughs> Belki bir gün çok popüler olacak. Bilemiyoruz ki yani. Dünya bu. Ha böyle bir derdim var mı? Böyle bir derdim yok. Hepsi güzel hatıralar, hepsi güzel anılar olacak benim için. Geziyorum böyle hep sokak sokak. Belki diyecekler bir gün bir deli vardı hep böyle sokaklarda gezip kendi kendine vlog çekiyordu diyecekler. Kim bilir? Zaman ne gösterir kimse bilemez ama yani hayatın elimden geldiği kadar tadını çıkarmaya çalışıyorum. Artık yani böyle park ve bahçelerde oturmayacağım. Oturduğum zaman tanımadığım ipsiz sapsız adamlar yanıma gelip selam veriyor. Sohbet etmeye çalışıyorlar falan falan. O yüzden yolumu değiştireceğim.
Şimdi oldu.
Evet. Kadınların hummalı sohbetleri. Tabii ben kimseye yaklaşmıyorum. Maskem açık ama ya masken takılı değilse açık havada sorun yok. Ama insanlara yaklaşmaman lazım fazla. Maskeye, mesafeye dikkat edin. Umarım bunun görüntüsü iyidir arkadaşlar. Çünkü normal aplikasyonla çekince gerçekten görüntü çok kötüleşiyor. Bu arada gerçekten kolyem ve küpem aynı. Evet, bu videoda 10 dakikalık süreyi aştı. Umuyorum hepiniz keyif almışsınız. Kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı, beni sevmeyi, beni beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.